Merhaba arkadaşlar, ben MLP Lovestruck'tan Lili. Bugün Tacın Sırrı 2'yi çekiyoruz. İyi seyirler. Bu arada abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ah, ne oluyor bana? Her yer çok karışık gözüküyor. Ah başım. Başım ağrıyor. Ah! Oh. İyi misiniz? Ah, başım, başım çok ağrıyor. İsterseniz sizi doktora götürebilirim. Yok, ben eve gitmek istiyorum. O zaman siz yolu tarif edin, ben sizi götüreyim. <coughs> İşte evim burası. Çok teşekkür ederim. <coughs> Siz olmasaydınız ben buralara kadar gelemezdim. Ne demek? Neyse, siz çok yorgunsunuz. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bir dakika. Ne oldu? Sizinle tanışabilir miyim? Bana çok yardımınız dokundu da. Tabii. Lili. MLP Lovestruck Okulu'nda okuyorum. Aa, <coughs> ne tesadüf. Ben de. O zaman yarın okula birlikte gideriz, olur mu? Tabii. Buranın yakınlarında seni bekliyor olurum. Bay bay. Bugün okulun ilk günü. Oley. Oh, Lili beni bekliyordur şimdi. Hemen hazırlanmalıyım. Çok geç kalmadım değil mi? Yo, ben de daha yeni geldim. Tamam o zaman, hadi okula gidelim. Oh, çantasını unuttu. Neyse ben götüreyim bari. Okula ne kadar kaldı? Çok yoruldum. Okula geldik sayılır, şu sağ köşede. Sen git, benim küçük bir işim var. Tamam o zaman, okulda görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Affedersiniz. Yani geçebilir miyim? <sighs> Acaba yanıma kim oturacak?
Hı? Aa, Lily. Merhaba Blossom Ford. Sen adımı nereden biliyorsun? <laughs> Sınıf listesinde görmüştüm. Oh, peki yanıma gelsene. Olur. Evet çocuklar, kitabınızdan 5. sayfayı açınız. Bayağı acıkmışım. Acaba hangi masaya otursam? Aa, aa, ne oluyor? <laughs> Ne yaptığını sanıyorsun sen? Senin bana yapacağın şeyi sen yapmadan ben sana yapıyorum. Ne saçmalıyorsun? Tatlım, bugün okulda neler oldu? Anlatsana. Anne, çok kötü şeyler oldu. Öğlen yemeğinde bir kız beni yere düşürdü. Ben de onu istemsizce çok bağırdım. İstemeden oldu, yemin ederim. O, olur böyle şeyler tatlım. Yarın o kızdan özür dilersin. O da eminim affedecektir. Haklısın anne. Yarın ondan özür dilerim. Lily nerede acaba? Muhtemelen sınıftadır. Bir sınıfa bakayım. Lily, neye bakıyorsun? Hı?